Ciltte doğal görünümü nasıl elde ederiz?
Cilt kalitesine çalışmak çok mantıklı bir yatırım.
Doğallığa daha yakın bir şey olduğu için ışıltı peşindeyiz.
Dolgu botoksla işlemlere maruz kalmış olan kişilerden ziyade cildi daha canlı, parlak, daha genç olarak adlandırılmış.
Işıl ışıl o gördüğümüz parıldayan ciltler. Bunu yapan işlemler neler?
Bunu en sık sağlayan 3 cihazsal işlem.
Yeniden merhaba efendim. Dermatoloji uzmanı Doktor Hande Arda bizimle birlikte, yüzlerimiz yine gülüyor ve yine sohbetimiz her zamanki gibi çok keyifli ve çok ihtiyacınız olduğunu bildiğimiz konularla dolu. Bunun garantisini verebiliriz. Ciltte doğallık ve yeni tanımlar üzerine konuşacağız. Bunlar mesela neler? Neden bu konuyla başlayalım istedik? Çünkü herhalde büyük bir ihtimalle son yılların bence herhalde sorunlarından bir tanesi olsa gerek bu filtre dediğimiz şey bizim biraz hayatımızı zorlaştırıyor, aslında kolaylaştırıyor gibi diye düşünüyoruz.
Evet.
O sırada işte makyajsız sokağa çıktıysak çektiğimiz fotoğraf biraz daha toparlansın istiyoruz ya da işte karanlık bir ortamdaysak bir tık daha aydınlansın istiyoruz.
Evet.
Ama aslında normalde geri dönüp baktığımızda kendimize aynada baktığımız kişiyle aynı insan olmayınca o filtre ya da uygulamalı olan yüzler bizi biraz bazen üzebiliyor.
Evet.
Herhalde bunun etkisi de aslında sizin danışanlarınızda da daha çok gördüğünüz bir şey olsa gerek.
Evet.
Neleri görüyorsunuz, neleri duyuyorsunuz?
Gerçekten de filtreli fotoğrafları gösterip ben böyle olmak istiyorum.
Ya evet, çünkü ister insan, ister yani, istersin.
<laughs> Evet.
<laughs> Güzel gerçekten.
Hatta yani şöyle genellikle işte 18'ler, 20'lerin başları vesaire o dönemlerde tabii insan biraz daha dış görünüşüne daha hassas olduğu için işte dıştan gelen yorumlara evet daha çok kafalarına taktıkları için o dönemlerde özellikle bu filtreli fotoğrafa benzeme takıntı haline gelebiliyor o yaşlarda.
Hı hı. Aa, evet, daha çok var değil mi?
İşte çok üzüntü yaşayabiliyorlar resmen, hani psikojenik böyle depresyon vesaire gibi durumlara kadar gidebilen bir şey söz konusu açıkçası o yaş grubunda. Tabii ki insan biraz daha yaşını aldıkça beklentisi biraz daha gerçekçi sınırlarda olabilir. <laughs> Olduğu kadar falan tarzı.
Ya bizim yapabildiğimiz onun aldığı kadar, bizim yani aldığı kadarını biz koyuyoruz diyor.
<laughs> Yani malzeme bu derler. <laughs>
O işin şakası tabii ki ama yani gerçekten şu şöyle bir şey. İnsanı aslında çok mutlu eden şeyler bunlar ama biraz da böyle ışıltı herhalde doğallığa daha yakın bir şey olduğu için ışıltı peşindeyiz değil mi?
Evet. Kesinlikle, kesinlikle. Zaten yapılan bir çalışma var bilimsel anlamda. Farklı yaş gruplarındaki kişiler gösterilerek araştırılıyor. Yani daha doğrusu bir gözlemci grup var, bir de karşılarında gözlemledikleri grup var.
Hı hı.
Hangi kişiler daha genç gözüküyor dedikleri zaman aslında yaş olarak daha büyük ama cildi daha ışıltılı olan kişiler daha genç olarak adlandırılmış.
Hmm. Muhakkak. Ay, güzel.
Mesela daha küçük yaşlardakiler ya da işte dolgu botoksla işlemlere maruz kalmış olan kişilerden ziyade cildi daha canlı, parlak, işte biraz daha çizgilerin yumuşadığı bir görüntü daha genç olarak adlandırılmış. O yüzden de hani biz işte bütün çizgileri açalım, bütün çukurları dolduralım gibi bir derde düşmektense gerçekten de cilt kalitesine çalışmak çok mantıklı bir yatırım diyebilirim.
Doğallık o zaman biraz daha herhalde ön planda değil mi?
Evet.
Eskiden işte çok daha belli olan işlemler, sizin dediğiniz gibi işte dolgular falan daha çok ön plandayken şimdi daha bunlarsız, daha iyi bir yaş alma peşinde.
Hı hı. Evet. Evet. Biraz böyle hafif dolgu fobisi bile gelişmeye başladı.
Ha öyle mi?
Çünkü hakikaten yani çok yoğun bir şekilde uygulandı yaklaşık bir 10 senedir. Ve de bazı şeyler tabii ki uzun vadede çıkıyor sonuçları. İşte komplikasyon olarak ya da normal işlemin kendi gidişatı olarak. Biz hep diyorduk ki 10 sene önce işte dolgu eriyor 9-12 ay sonra. Hayır, aslında o kadar süre içerisinde erimiyor. En azından %20-30'luk bir zeminde kalan bir şey oluyor, materyal oluyor.
Hı hı.
Hatta bazı alanlarda mesela gözaltı bölgesinde diyelim ki yüzeysel bir dolgu uygulaması yapıldıysa 8 sene, 10 sene belki daha fazla bile o bölgede dolgu kalabiliyor. O yüzden de biz devamlı aynı hızla senede bir senede bir uygulama yaptığımızda artık o dolgu birikimi, işte dolgu yorgunluğu dediğimiz ya da yastık yüz dediğimiz görüntüye yol açabiliyor. Ama tabii ki bunu da zaman içinde biraz hani deneme yanılma gibi düşünebilirsiniz. O yüzden de artık işte biraz eritme dönemine girdik sanki, yani fazla yapılmış olan şeyleri eritme dönemine girdik gibi. Hani bu da yanlış değil. Yani sonuçta uzun vadeli sonuçları bilmiyorduk, gördük. En azından eritilebilir malzemeler bunlar. O şekilde sıkıntısız bir şekilde yola devam edilebiliyor sonrasında.
Güzel. Bu doğallıktan ve işte ışıltıdan bahsettikten sonra mutlaka sormam gereken bir şey daha var. O da yine son dönemde çok fazla sosyal medyada gördüğüm, karşıma çıkan şeylerden bir tanesi. O da işte bu böyle ışıltılı cilt, daha doğrusu işte cam gibi glass skin dediğimiz, işte o böyle çok hedeflediğimiz, çok hayal ettiğimiz o güzel parıldayan ciltler aslında kimisinin filtre, kimisinin işte atıyorum yağlı bir ürünle parlatılmış ya da işte kimisinin farklı farklı uygulamaların ardından aslında o çok böyle doğalmış gibi görünen o ışıltının da aslında yapay olduğu ve yalan olduğu konuşuluyor.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Onları bazen çıplak gözle ayırt edemiyorsunuz ama çok dikkatli gözler bunu anlayabiliyor tabii ki.
Evet.
Ama senin benim gibi demeyeceğim ama ben mesela wow ne kullanıyor kız acaba yüzüne ne sürüyorsa hemen onu da alayım falan dediğim zamanlar çok olmuştu.
Evet. Hı hı. Evet.
Bunun mesela gerçeğe yakın ciltler var mı? Yani gerçeği ne bunun? Çok ışıl ışıl o gördüğümüz çok parlıyorsa gerçek değildir der misiniz?
Yok, aslında gerçekten de hani canlı parlayan ciltler var. Hakikaten normal günlük cilt bakım rutinlerini çok iyi yapıp, güneşten iyi koruyup, genel sağlıklı yaşam faktörlerine uyan, gerekli düzenli böyle doğal cilt bakımlarını da iyi yaptıran ve genetik yatkınlığı olan kişiler gerçekten de bence gayet güzel cildi sağlıkla parlayan kişiler arasında yer alıyorlar.
Bunlar böyle yaz kış ciltlerine %50, evet değil mi?
Pehlivan gibileri.
Onları süren herhalde 50 koruma faktörlü kremleri sürenler diye düşünüyorum.
<laughs> Evet. Evet.
Onun dışında işte suyunu içenler, uykusunu uyuyanlar, meditasyonunu yapanlar, cildini iyi temizleyenler, güzel nemlendirenler, işte BBL'ini yaptıranlar değil mi?
Aynen. Meditasyon. BBL.
Bunlar böyle artık bu, yani bizim sohbetlerimiz eğer herhalde biraz şeyseniz, aşikarsanız eğer bunları zaten biliyorsunuz diye düşünüyorum.
<laughs>
Ama işin şakası da değil, bunlar gerçekleri.
Evet.
Başka neler neler mesela?
Cildi ışıldatan faktörler.
Hı.
Özellikle gerçekten de yani içeriden yapılan işlemlerin aslında yerini tutan bir şey yok.
Bir şey yok mu?
Yani şöyle, tamam tabii ki de dışarıdan sürülen şeyler etkisiz mi? Değil. Ya da ağızdan işte kolajen kullanımı etkisiz mi? Değil ama hani baktığımız zaman etkinlik oranlarına ya tabii ki yapılan cilt üzerine direkt olarak uygulanan işlemler bence birinci sırayı alıyor. Mesela BBL. <laughs> Ya en çok ışıldatan işlem hakikaten gerçekten BBL.
<laughs> Üst üste. Gerçekten o ama gerçekten bunu söylüyoruz ama inşallah yani bizim izleyenler arasında yaptıran, uygulatan varsa tabii ki aa evet doğru söylüyorlar diyorlardır ama ne bu BBL dediysek bile size şu an bir başarı bizim için, onu size söyleyebilirim rahatlıkla.
Evet.
Şöyle bir şey şunu da sorayım size. Aslında siz cevabını verdiniz. Ben sizi galiba daha önce ağırladığımda da bunu sormuştum. Sadece kremle, işte dışarıdan yaptığım uygulamalarla cildimin parlamasını sağlamam mümkün mü? Yani mutlaka bir şeyler yaptırmam gerekiyor mu? İşte mezoterapiler diyoruz, işte biz BBL'ler diyoruz, lazerler filan filan gibi.
Yani şöyle, evet. Aslında o da ciltteki şeye bağlı. Yani ciltte bulunan işte pigmentasyon oranı, işte kızarıklık oranı, skar mevcut mu değil mi, akne izleri mesela. Eğer bunlar çok yoksa, yani kişinin cildinde hafif dereceli bir matlaşma varsa tabii ki de topikal ürünlerle, işte güneş koruyucu vesaire bunlarla belli bir oranda, yani bayağı da aslında yüksek bir oranda ışıldama meydana gelebilir. Ama bu saymış olduğum problemler biraz daha fazlaysa, ortaya da ileri dereceli bir şeyse, o zaman sadece mesela kızarıklık problemini geçiren, yani cihazlar kadar geçiren bir krem yok. Mesela roza hastalarında biz hep onu deriz. Evet, rozaya bağlı olan bazen sivilcelenmeler olur. İşte flushing dediğimiz ani yangılar olur, ataklar olur.
Ataklar olur.
Evet, onlar için verdiğimiz kremler var. Ama rozanın genel kızarıklığı ya da genişlemiş olan damar görüntüsünü geçiren bir krem yok. O yüzden de mutlaka bir cihaz yardımı almak gerekiyor. Ya da lekede diyelim ki başlangıç döneminde evet kremler kullanılabilir, bir takım serumlar kullanılabilir. Ama artık üzerinden yıllar geçmiş, biraz dirençli hale gelmiş, krem kullanmış, fayda görememiş bir hastaysa mutlaka cihaz takviyesi almak gerekecektir.
Zaten normalde şöyle bir şey var galiba, bu zaten kanuni olarak da yasak olduğu için bu konuda rahatız. Bir krem de olsa, bir serum da olsa, çünkü ben serumların da çok etkili olduğuna çok inandığım için söylüyorum.
Hı hı.
Yüzde bilmem kaç oranında azalma yani azalma var ama silen bir serum ya da silen bir krem yok hiçbir zaman, değil mi?
Hı hı. Evet, evet.
Yani o yüzden onları böyle biraz daha hani çok neden neyi beklediğini de çok da fazla biliyor olmak lazım.
Tabii, kesinlikle.
Nasıl mesela parıltılı bir allık sürerek parlamayı hedeflemek çok mantıklı tabii ki ama cildinizin bazı eğer uygun değilse o parıltılı allık 15 dakika sonra bambaşka bir hale dönüşebilir.
Hı hı. Evet, kesinlikle.
Gerçekten altını içini çok çok iyi bir şekilde beslemek ve düzeltmek lazım herhalde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi böyle yine sohbetimize başlarken hep filtreden falan bahsetmiştik ama şimdi zaman çok değişti gerçekten ve gerçekten doğallık peşindeyiz ve gerçekten filtreli görüntü değil, o böyle gerçek doku, cilt dokusunun peşindeyiz.
Hı hı.
Onu görmek istiyoruz böyle yaklaştırıp yaklaştırıp belki.
Evet.
Bunun için aslında gerçekten cildin sağlığını herhalde birinci planda tutmak lazım. Hep bahsedilen, söylenen bir tabir var. O da gözeneklerin kapanması, daralması.
Daraltılması. Ya evet, aslında kapatılmasını istiyorlar ama evet.
Yanlış söyledim, o yüzden düzeltmek zorunda. Kapanmaması gerekir çünkü bence bana göre. Daha böyle daralması gerekir.
Evet, daralması aynen.
Bunu yapan işlemler neler? Onun peşinde mi olmalıyız genelde?
Yani evet, hani gözenek olarak gerçekten de belirgin miktarda bir genişleme varsa o zaman onları daraltıcı işlemler yapılabilir. Bu tabii ki dışarıdan özellikle kullandığımız <laughs> ya vallahi demek istemiyorum ama gene diyeceğim.
Ne bu işlemler? BBL daha fazla. Söylemeyeceğim dedim ya, söylemiyorsun.
<laughs>
Tabii son kez kullandım bunu, en azından söyleyeyim.
Bunu en sık sağlayan 3 cihazsal işlem, birincisi BBL gerçekten ama.
Evet.
İkincisi Q-Switch.
Aha. Q-Switch nasıl çalışıyor?
Q-Switch lazer daha çok aslında pigmente spesifik olan bir lazer. 1064 ve 532 nanometre dediğimiz daha böyle derin ve yüzeysel plandaki pigmenti gören, yani pigmente özel üretilmiş olan bir lazer. Burada bunun mesela özel bir formu var. Karbon peeling denilir.
Aa, evet tamam, onu öyle söyleyince tanıdım. Onu da sosyal medyada tanıdım, anladım yani.
Evet, aynen. Aynen öyle. Mesela şey yapar, karbonu süreriz, gözeneklerin içine kadar nüfuz eder. Sonrasında Q-Switch'i uyguladığımız zaman lazer de gözeneklerin içine kadar nüfuz ediyor. Bu neyi sağlıyor? Bir, o bölgedeki fazla yağ salgısını azaltır. Özellikle cildi yağlı olan kişilerde biz çok öneririz. İkincisi tabii ki Q-Switch'in kendisi zaten doğal olarak bir aydınlanma sağlıyor pigmenti gördüğü için. Üç, eğer kişinin yüzünde ince tüyler varsa onların sararmasını sağlar.
Aa, peki.
Yani tüy sarartmada da kullanılır. Dördüncüsü de tabii ki gözeneklerin içine kadar nüfuz edip ısıyla beraber oradaki kolajen uyarımına bağlı olarak gözenekleri daraltır.
Yani hakikaten çok böyle basit gibi gözüken ama hakikaten etkileri güzel olan bir işlem.
Güzel.
Bir üçüncüsü de karbondioksit lazer.
Üçüncü?
Yani daha doğrusu aslında ablatif lazerler. Fraksiyonel erbiyum yak ya da fraksiyonel karbondioksit lazer gibi lazerlerde yine özellikle karbondioksit lazer dalga boyu en yüksek olan ve en derine etki eden lazerdir. O yüzden de biz sıklıkla akne skarlarında kullanırız ama onun dışında anti-aging etkisi en güçlü olan lazerdir. Ama sadece tabii noktasal soyulmalar yaptığı için mesela bir BBL gibi <laughs> ya da bir Q-switch gibi hemen işlem sonrası normal hayata devam edilemeyebiliyor.
Aha.
O yüzden de onu 3. sırada saydım.
Tam iyi ki öyle yaptınız.
<laughs>
Şöyle bir şey, siz söyleyince ben farkına vardım. Yağlı bir cilt daha mı yavaş yaşlanır ya da kuru bir cilt yaşlanmaya daha meyilli midir? Öyle bir şeyler var mı?
Genellikle kuru cilt evet biraz daha çizgilerin daha çabuk oturmaya başladığı bir cilttir. İşte mimik hareketlerinin çok olduğu yerlerde alın, kaş arası, göz kenarları, yanaklarda böyle akordeon çizgileri deriz. Cilt kuru olduğu zaman gerçekten de bu çizgiler biraz daha çabuk oturabilir. Yağlı ciltte bir avantaj bu. Özellikle de deri altı yağ dokusu iyiyse kişinin o yüzeysel ince çizgileri çok görmüyoruz ya da çok geç ortaya çıkıyorlar. Yağ doku miktarı fazla olan kişilerdeki dezavantaj da aşağı doğru tabii ki sonuçta oradaki volüm ne kadar fazlaysa aşağı doğru inen kısım da fazladır. Yani sarkma problemi biraz daha fazla olabiliyor.
Peki. Bunu da sormuş oldum, en azından rahatladım.
Evet.
Ama böyle hızlı bir doğallığa doğru gidiyoruz. Doğallığın peşindeyiz ve ışıldayan cildin peşindeyiz aslında.
Evet, evet. Kesinlikle.
Ama ne demiştik?
Kesinlikle.
İçeriden ışıldamak çok çok daha önemli.
Evet.
Suyumuza, uykumuza, meditasyonumuza ve kendimize dikkat ediyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Tamam. Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sizinle sohbet her zaman çok iyi. Ama yine söylüyorum bu arada Hande hocamıza eğer sormayı unuttuğum bir sorun varsa lütfen yorumlara yazınız. Kendisini keyifle tekrar ağırlamak isteriz.
Çok sağ olun.
Bizi bugün de izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Hoşça kalınız.